Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tahinli kurabiye yapacağız. Dilerseniz hemen malzemelerine geçelim. Bir yumurtanın sarısı, akını üzeri için kullanacağız. Bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı tahin, bir çay bardağı ceviz içi, bir vanilya, bir kabartma tozu. Bu malzemelerimizi iyice karıştırıyoruz. Sıvı malzemelerimizi iyice karıştırdık ve ununu ekliyoruz. Unu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde katalım. Bir su bardağı yeterli geldi gibi. Yine de bakacağız kıvamına. Hamurum ağırlaştı ve elimle biraz yoğuracağım. Evet arkadaşlar, bir su bardağı un yeterli geldi. Hamurumuzu iyice yoğuracağız. Güzel bir hamur olsun. Evet arkadaşlar, hamurumuz iyice yoğurdu. Şimdi kıvamına bakıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle yapıştı mı birbirine hamurunuz olmuş demektir. Şimdi yapımına geçiyorum. Bir ceviz büyüklüğünde, biraz daha da büyük veya daha küçük de yapabilirsiniz. Ben bir ceviz büyüklüğünde yapıp hafifçe üzerine bastırıp yumurtanın akını önce Ve ceviz içine bandırıp tepsime koyuyorum tek tek. Şu şekil hamurumun hepsini yapıyorum. Evet arkadaşlar, bütün kurabiyelerimi yaptım. Yumurtanın akına batırıp ve üzerine ceviz içi döktüm. Şimdi yüz seksen dereceli fırına atıp yirmi yirmi beş dakika kadar pişecek. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz de pişti. Fırından aldık. Şimdi servis tabağına alıyorum. Kurabiyemi servis tabağına aldım ve afiyetle yiyebiliriz şimdi. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmadıysanız olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum.